Evet arkadaşlar, bugün beraber sushi açacağız. Tam tamına yüz taş vereceğim. Videoya geçmeden önce bir tane like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Abone değilseniz de abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim, yüz on beş tane taşım var. doksan dokuz taşlık bir teklif alacağım. Umarım şu e, Rico'nun mutasyonunu çıkartmak istiyorum. Gerçekten çok iyi. Şöyle hemen bir dükkana girelim arkadaşlar. Eğer siz de like attıysanız hemen açalım. Yani doksan dokuz taş az değil arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Ama hislerime güveniyorum. Umarım güzel bir şey çıkar. Ee, bu arada şöyle göstereyim. Ben ilk geldiği gün etkinliğin e, iki tane kostüm çıkartmıştım. Hemen zaten ekranda da görüyorsunuz. Tara ve Sprout'un kostümünü çıkarttım. Gerçekten çok güzeller ikisi de. İkisini de almayı planlıyordum zaten. Şöyle hemen isterseniz arkadaşlar lafı fazla uzatmadan dükkana geçelim. Şöyle göstereyim. Hemen şuradan altı sushi rulosu açacağım. Umarım güzel bir şey gelir. Hemen şöyle bir açmak istiyorum arkadaşlar. Ya kötü gelirse bayağı bir pişman olurum, öyle söyleyeyim. Bir. Ne çıkacak? Cehennem çıkar umarım. Cehennem çok güzel, tamam. Bakalım kime gelecek. Surge yani güzel ama Rico'nu istiyorum. Surge de güzel. İyi çıktı. Ee, kostüm bekliyorum arkadaşlar. Umarım kostüm çıkar. Şöyle ikiye bölündü. dört. Yani of, etkinlik kostümü gayet güzel. Şöyle görüyorsunuz. Hemen açalım. Basalım ne gelecek. Fazla bir şey gelmez diye düşünüyorum. Ya Rico'nun mutasyonu çıksa gayet güzel olur. Bol güzel. Tek seferde sınırsız mayın. Gerçekten çok iyi ya. Tamam, ekstra acı güzel. Bakalım hangi kostüm verecek. Çok fazla güzel bir şey vereceğini sanmıyorum arkadaşlar. Buzz geldi, güzel main'im. Tamam, hiçbir sıkıntı yok. Böyle Poco. Poco iş yapabilir. Gerçekten çok iyi. Şöyle güzel. Tamam. Şığına bir eş çıkarttık. üç tane kostüm aldım arkadaşlar. Gayet keyfim yerinde. İş yapar yine. Şimdi seçe basalım. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle açalım. Bakalım ne gelecek. Basayım hemen. Ekstra acı ya. Şöyle cehennem gelse gayet güzel olurdu. Umarım güzel bir şey gelir artık. Belle güzel. Belle bu sıralar çok oynuyorum arkadaşlar. O yüzden iş yapar. Hem güzel bir karakter, seviyorum.
Bakalım ne gelecek? Acı. Yani Lily'nin gelirse gayet güzel olmuş. Bayağı bir. Aha, Lily geldi. Gayet güzel işte. Tamam. Bu en azından yani mutlu oldum arkadaşlar, <laughs> öyle söyleyeyim. Konuşamıyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Şöyle göstereyim. Ee, en azından eşi çıkarttık. Shinobi eşi olsun, o da güzel, idare eder. Yani açıkçası bence e, Ninja eşin farklı bir görünümü. Yani bence Ninja eş daha güzel duruyor. Yani şöyle üç kostümü tamamladım zaten. Brawl Pass'ten Piper'ı da alacağım. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Geriye kalan zaten Kenji'yi de çok rahat alırız. İki kostüm çıkartırsak şöyle görüyorsunuz, özel bir sprey veriyor. Umarım çıkar. Eğer videoyu beğendiyseniz mutlaka like atarak ve bana abone olarak destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Unutmuşum artık. Hoşça kalın.